Arkadaşlar ben bu renkten yap.
Arabaların renklerine göre sularımızın renklerini değiştiriyoruz bugün. Hangi renkten yapacaksın Miraç?
Anne.
Efendim. Bu renk olabilir. Bu.
Ama yaptım bak.
Ondan mı yaptın?
Hı. Bu güzel değil. Bu güzel değil. Bu anne renk.
Tamam, kırmızıdan devam et o zaman. Önce kırmızı arabanın rengini yap. Hadi. Bak burada kırmızı.
Hı.
Evet, biraz daha yap.
Ben yap. Anne bak ısır yap. Bak anne.
Aferin sana. Bak oldu. Şimdi sıra sarıda.
Şimdi bunu tabağa dökmeden.
Hayır, sıra sarıda. Sarıyı da yap. Bak taksinin rengi kaldı.
Kalsın yedili kardeş.
Evet.
Hı.
Sarı. Önce suya, evet.
Şimdi ben yaptık.
Şimdi suya batır.
Suyu batırdık. Yine
Evet. Çok güzel oldular.
Oldu lek. Şimdi bunu anne lek yapalım. Ha, bunu ev vardı lekte lazım.